Harita pratik egzersizlerimize Adana çevresiyle devam ediyoruz. Adana deyince aklımıza ilk gelen şeylerden biri Çukurova'dır. Buradan başlayalım. Çukurova Türkiye'nin en büyük delta ovası. Yani denizin akarsular tarafından doldurulmasıyla oluşturulan bir ova ve Türkiye'de deltaların içerisinde en büyük olanı budur. Sebebi şu, bu ova iki akarsu tarafından oluşturulmuş. Seyhan ve Ceyhan akarsuları. Bunların denizde dolgu yapması sonucunda bu geniş düzlük ortaya çıkmış. Bölgede başka delta ovaları da var. Mesela Mersin'de Göksu Deltası var. Göksu Nehri'nin ağız kısmında. Yine Asi Nehri'nin ağız kısmında Asi Deltası bulunuyor. Bölgede hangi dağlar var? Orta Toroslar var burada. Orta Toroslar yine Toros Dağ sistemine bağlı, Alporojenik sistemine dahil, yani genç 3. zamanda oluşmuş dağlardır bunlar. Bu Orta Torosların üzerinde Bolkar Dağları var. Bu dağların üzerinde aynı zamanda buzul bulunuyor. Buzul şekilleri bulunuyor. Yine yanında Aladağlar, üzerinde buzul bulunan dağlardan biridir. Yine biraz daha içerilerde Tahtalı Dağları, Binboğa Dağları diğer önemli yükseltilerden biridir. Dağlar burada kıyıya paralel uzanıyor. O yüzden kıyı şekli boyuna kıyı tipidir. Burada kıyıda bazı yine girintilere rastlıyoruz. Bunlardan biri İskenderun Körfezi'dir. Bölgede dağların kıyıya paralel uzanması nedeniyle kıyı ile iç kesim arasında ulaşım yine geçitlerle sağlanıyor. Bunlardan biri Sertavul geçididir. Sertavul geçidi Mersin Silifke'de bulunuyor. Kıyıyı iç kesime Karaman, Konya çevresine bağlıyor. Yine Gülek geçidi Türkiye'nin önemli geçitlerinden biridir. Adana'yı Niğde'ye, İç Anadolu'ya bağlayan bir geçittir. Bir başka geçit bölgede Amanos Dağları üzerinde. Amanos Dağları üzerinde bulunan, ki Amanos Dağları Hatay'da bulunuyor, bir geçittir. Bu geçidin adı da Belen geçididir. Diğer adı Çakıt geçididir. Yani burası İskenderun'u Hatay'a bağlıyor. Burada Amanos Dağları ile ilgili şunu da belirteyim. Amanos Dağları şurada yer alıyor. Horstgraben sistemi dahilinde olan bir dağ grubudur. Bunun Horst kısmını oluşturur. Yani kırılmayla oluşmuş dağlardır. Hemen hemen yanındaki Hemen yanındaki Amik Ovası da Graben'dir. Tektonizmayla oluşmuş bir çukurluktur burası. Evet, devam ediyoruz. Bölgede birçok baraj bulunuyor. Bu barajlar Seyhan Barajı, Berke Barajı, Menzelet Barajı, Sır Barajı gibi oldukça büyük ve aynı zamanda enerji üretilen hidroelektrik santrallere sahip barajlardır. Bölgenin önemli akarsularına bakalım. Baştan söylemiştik, Çukurova'yı oluşturan Seyhan ve Ceyhan nehirleri burada. Yine Göksu Nehri bölgenin önemli akarsularındandır. Ve Türkiye'ye dışarıdan gelen bir akarsudan daha bahsedelim. Suriye'den geliyor, kaynaklarını Lübnan'dan alıyor. Asi Nehri. Türkiye'ye dışarıdan gelen akarsular çok fazla yok. Bir tanesi Meriç Nehri'ydi. Bu Bulgaristan'dan gelir Trakya'ya. Diğeri de Asi Nehri'dir. Bu da Suriye'den ülkemiz topraklarına giriş yapar ve Akdeniz'den denize dökülür.